Bugün birazcık da M D R ve uygunluk beyanı ilişkisi nasıl değişti ondan bahsetmek istiyorum. Ee, M D R yürürlüğe girdiğinden beri tıbbi cihazlarda uygunluk beyanı artık yeni regülasyonlara tabi hale geldi. Daha detaylı bilgiler istenmekte. Mesela eskiden sadece cihazın adı modeli yeterliyken artık U D I kodu denilen, yani cihazın kimlik numarasının da uygunluk beyanında zorunlu hale geldiğini görüyoruz. Bununla beraber gene daha önceki uygunluk beyanlarında olduğu gibi eğer üretici Avrupa dışındaysa Avrupa Birliği yetkili temsilcisinin bilgileri de olması gerekiyor. Daha önce M D D'de doksan üç kırk iki E E C'ye atıfta bulunulurken M D R regülasyonuna göre uygunluk beyanlarında iki bin on yedi yedi yüz kırk beş E U'ya atıfta bulunmak gerekiyor. E, ayrıca gene ürünün sınıfına bağlı olarak risk, risk yönetimi, kimlik değerlendirme ve hatta, e, pazarlama yön-, sonrası gözetim planı da M D R kapsamında zorunlu hale geldi. E, bir uygunluk beyanını Ü T S'ye kayıt ederken dikkat etmemiz gereken ürünün ticari adı, modeli ve U D I numarası mutlaka olmalı. Üretici varsa eğer Avrupa yetkili temsilcisi mutlaka olmalı. Risk sınıfı ve kullanılan standartlar belirtilmeli. Gerekirse eğer bir E E C sertifikasına bağlı ise onaylanmış kuruluş bilgileri yer almalı. E, ve mutlaka yetkili kişinin imzası ve geçerlilik tarihi bulunmalı. E, çok önemli bir detay, unutmayın, iki, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihi öncesi hazırlanan uygunluk beyanları artık geçerli değil. Yeni uygunluk beyanları, yeni hazırlanacak uygunluk beyanları da M D R'ın tüm şartlarını karşılamak zorunda.